Pardon.
Siz de tezahürat edin, tamam mı? Baba ver! Emir ya babam bizde!
Ver buraya.
Emir ya babam bizde. Baba ver! Ha? Tutuyorum. Emir. Kaç tutma beni. Ver ver.
Tut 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 tut. Tut.
Vur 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 vur. Aa. Gel buraya.
Saldırın.
Allah Allah.
Yok yok yalnız. Ha yok üstündekileri görmüşsen.
Hadi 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 ya. Hadi be.
Ver hadi. Golden sonra buradan başlatacak, tamam mı? Saldırma yok.
Emir ver. Ya hayır.
Sen de. Yaz yaz.
Ay nasıl koydu?
Tut tut.
Helal olsun.
Yavaş yavaş yavaş.
Allah köpekleri. Helal olsun. Alperen girdi kaleye. Verin.
O da bu da
O da vururdu.
Dışarı. Dışarıda.
Gelsin gelsin oğlum gelsin. Kalesine gelsin.
Onlar da onu getirmemiş balon tamam.
Güneşe bak.
Ben altı altıda.
Bugün Babalar Günü, okul yönetimi olarak hocalarımızın desteğiyle biz babalara bu etkinliği düzenlediler. Bu etkinlik alanında bizleri çocuklarla buluşturup çocuklarla bir futbol turnuvası hazırladılar. Futbol turnuvasının sonunda çocuklarımız gayet güzel eğlendi. Bizler de veliler olarak gayet mutlu kaldık. Ee, sonuç olarak çocuklar kazanan çocuklar oldu. Bizler de bu mutlu günden istifade edebildik.
Babalar Günü öncelikle tüm Türkiye'nin ve de bizlerin Babalar Günü kutlu olsun. Çocuklara, hocalarımız gerekse çalışanlarımız güzel bir turnuva düzenledik. Bu turnuvada çocuklarımız kazandı, eğlendiler, mutlu oldular. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Ee, köyümüzdeki ilkokulun yönetimiyle birlikte bir Babalar Günü için futbol turnuvası yaptı. Öğretmenimizle birlikte yaptık. Teşekkür ederim ona da buradan. Ee, bütün Türkiye'nin yine tekrardan Babalar Günü kutlu olsun. Sevgi ve sev- sevgi ve saygıyla.
Babaların Babalar Günü kutlu olsun. Bugün çok güzel geçti. Bütün babalarımız maç yaptı ve çok eğlendiler. Tekrardan bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun.